Bırakılan bu izler birçok cinayetin çözülmesini sağlıyor. Tıpkı Kayseri ve Van'da olduğu gibi.
Olay yeri öyle bir şey ki olay yerinin aslında e, dili var. E, olay yeri konuşur. Diyor ki e, buraya falan geldi gitti diyor. İşte olay yerindeki arkadaşlarımız bu dili çözmeye çalışır. Bu dil nedir? Orada bırakılan izdir. Failin bıraktığı izdir.
Ekipler bu izlerden faillere ulaşmak için olay yerinden balistik, biyolojik, kimyasal ve fiziksel delilleri topluyor. Tükürük, giysi parçası, poşet, hatta bir kıl suçluya giden yolu aydınlatabiliyor.
Son dönemde olay yerinden alınan izler ve bu izlerin değerlendirmesi ve bu değerlendirme sonucunda faillerin yakalanması daha ön plana çıktı. Yani izden sanığa gitme yönünde.
Özel ekiplerin başarıları suçun önlenmesi konusunda topluma umut veriyor.